İyi günler. Kaza nasıl meydana geldi? Anlatır mısınız?
Kaza e, saat on iki bir e, sularında gerçekleşmiştir. Emin arkadaşım beni telefonla arayarak abi durum bu şekil, e, bir kaza olayımız oldu diyerek tebliğ etmiştir. Ben de geldim. E, burası organize sanayide bir şu an işleme alınmamış bir fabrika hazırlanan. <clears throat> Geldiğimde burada bir vefat eden e, cenazemiz vardı. Tabii bizim yapabilecek olduğumuz bir şey yok. Yani savcı vesaire beklenmesi gerekiyor. Operatör e, mal sahibi arkadaşımız e, yüz on iki sağlık birimlerini, polis karakolu, jandarma, gerekli tüm yerleri arıyor. Tebligatını yapıyor. Tabii geldi görevli arkadaşlarımız. Yani e, makina tamamıyla şu bölgeye kadar geliyor. Buradan izlerden de belli. Ayaklarına basmak isterken toprak kaymasından dolayı makine geri gidiyor. Yani burada herhangi bir kasıtlı bir şey yoktur. Tamamen e, elin bir kazadır. Yani vefat,
Peki işçiler onun makine arkasında mı çalışıyormuş o vefat eden işçi?
evet doğrudur. Burada kendileri kürekçi olarak borunun yanında e, çalışmalarını sürdürüyorlar. Makine de bu tarafta ayaklarını basarken artık nasıl olursa o an kendim yoktum. Toprak kayma sonucu hakimiyetini kaybederek, e, kaybederek işçi arkadaşlarımızın üzerine devriliyor.
İşçi üzerine devriliyor. Peki diğer arkadaşın durumu nasıl?
E, diğer arkadaşı da ölümden e, çok kısa bir farkla kurtuluyor. Yani makina ikisinin birden üstüne düşüyor.
Yaralı mı şu an?
Düştükten sonra o bir an bir pratiklikle kendini bu tarafa doğru, yani güney cephesine doğru atıp lastiğin altında kalmaktan kurtuluyor. Ama diğer arkadaşımız yani ne yazık ki anlayamadan belki de, yani bilmiyorum hani, ailesine başsağlığı dileriz. Mekanı cennet.